Can alan Polat ha? Kim kimin canını alacak göreceğiz.
Fırsatın varken al. Cesareti sana bile öğrettim ya. Aferin.
Ölmek için yalvaracaksın.
Yaşamak için yalvarmadık. Ölmek için de yalvarmayız. Fırsatın varken gel şu canı al.
Sabaha kadar iyice ezin.
Çekin!
Biraz sen baksana. Abi bir problem var.
Bu ne Memati? Kim lan bunlar?
Abi arka masadaki müşteriyle bizim kurpiyer kız. Bizim çocuklardan biri dışarıda rastlamış. Takip ettirdi. İlişkileri varmış. Adam kaç zamandır kumarhaneden çıkmıyor ve mümkün olduğunca hep aynı kızla oynuyor. Dikkat çekmeyecek şekilde küçük küçük kazanıyor.
Şerefsizler. Memati.
Efendim abi.
Adamı takip et. Kızla buluştuğu yerde kızın işini bitir. Herkese ibret olsun.
Abi bir problem var.
Ne oluyor lan gece gece? Herkesin derdi var. Ne oldu Derya?
Abi Şevko Polat'ı kaldırdı.
Ne? Ne diyorsun Derya?
Abi Polat'la yemek yiyorduk. Şevko adamlarıyla mekanı bastı. Polat'ı alıp götürdü. Abine Polat'ın elimde olduğunu söyle dedi.
Allah kahretsin.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin!
Hepsi bu mu lan? Gel sana bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Şevko'ya de ki...
Anlamadım.
Yaklaş.
Ulan gidip Şevko'nun bütün adamlarını vurup da kafasına silah dayayan adam nasıl gidip teslim olur? Can Polat nasıl silahına davranmadan o çakala boyun eğer?
Abi benim kafama silah dayadılar. Mecbur teslim oldu.
Ulan Şevko. Ulan Şevko. Ömrü hayatında bir kere delikanlı ol be. Ulan bir kere de karıyı kızı kullanmadan bir şey yap. Kendi kafama sıkacağım ulan. Siz de tam benim Şevko'nun üstüne gittiğim geceyi buldunuz ziplenmek için.
Abi sadece yemek yiyorduk.
Zıkkım yiyin! Senin yüzünden Polat şimdi bir araba dayak yiyordur. Yine delikanlılık yapıp teslim olmuş. Ben olsam bırakırım kafana sıksınlar senin.
Özür dilerim.
Nerede kaybettim dedin izlerini?
Haydarpaşa Limanı'nın girişinde Selimiye Kışlası'nın önündeki ışıklarda kaybettim.
Memati araştır. O civarda Şevko'nun bir mekanı var mı öğren. Yoksa alemden kimin nesi var? Ev, depo, iş yeri, ambar, garsonyer, ne varsa, ne varsa hepsini öğren.
Tamam abi.
Memati, aşağıda söylediğin işi erteleme. Yürü gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gideceğiz? Eve gidiyoruz.
Abi Polat.
Şu anda Polat için yapacak bir şey yok. Doğru zamanı bekleyeceğiz. Beni ele geçirmeden onu öldürmeyecektir.
Allah'ım! Funda! Funda! Ne oldu sana Funda? Funda! Funda ne oldu sana? Funda! Funda ne oldu sana Funda? Funda! Funda ne oldu sana? Ne oldu sana Funda?
Funda! Funda ne oldu sana? Funda!
Ulan eşkıya. Yakışıyor mu lan elinde çiçek miçek? Erkek adamın elinde çiçek mi olur oğlum?
Ablam verdi.
Ha, bak oğlum, sana baba nasihatı. Ablan da olsa, annen de olsa, karın da olsa, karıların aklına uyup hiçbir şey yapmayacaksın.
Baba ya ne demek karı?
Ses kız. Seni kastetmedik. Sen benim kızımsın. Çeyrek avrat.
Aa, siz niye burada yattınız?
Uykum kaçtı, televizyona baktım.
Ah.
Günaydın.
Ah, günaydın. Nasılsın gülüm?
İyi.
Baba, annem bizi tatile götürüyor ama ben biliyorum. Teyzemi mafya kaçırdı. Yürü, okula geç kalıyoruz.
Günaydın.
Bir sigara versene.
Sigara seni öldürür.
Ben de ilk seni öldüreceğim.
Abi, o civarda neredeyse alemden herkese ait bir yerler var. Enteresan olan Şevko'ya ait bir tek kümes bile yok.
Acaba o istikametten başka bir yere mi geçtiler?
Bilmiyorum abi.
Peki Memati. Biz Şevko'nun yerinde olsak Polat'ı kendi mekanımızda mı tutarız? Bizim olmayan ama güvendiğimiz birinin mekanında mı tutarız?
Mekanları basıldığına göre abi kendi mekanında tutmasa gerek.
Doğru. Doğru. Peki nerede? Nerede oğlum bu herif?
İyice bir araştırın bakalım. Bu sıra kimler Şevko ile iş yapmış? Bulduğun isimlerle o civardaki mekanların bağlantısını kurarsan bana haber ulaştır.
Her durumda çocuklara dikkat çekmeden civardaki mekanlara bakın diyorum abi. Bir iz bulursak hemen harekete geçelim mi?
Sakın ha! O zaman Polat'ı kaybederiz oğlum. Şevko'nun tuzağına düşmüş oluruz. Sadece bir sefer hamle etme şansımız var. O hamlede başarılı olduk olduk. Olamadık. Ne Polat kalır ne Çakır.
Abi, sevkiyat için yeni tırlar kiraladım. Hepsi temiz, vukuatsız.
İyi.
Abi, bu adamı Çakır'ın yanında gördüm. Bu herif başımızı derde sokmasın.
Çakır'dan bir alacağım var mı?
Yok abi, borcum var.
İyi o zaman. Çakır'ın alacakları artık benim alacaklarım. Mekan kirası olarak Çakır'a olan borcunu siliyorum.
Cömert adamsın. Hiçbir şey aldığını görmedim. İki buçuk bana, iki buçuk ona.
Sabırsızlanma. Canını alacağım. Bu hala konuşuyor. Siz böyle mi adam benzetiyorsunuz? Efendim. Hemen geliyorum efendim. Misafirimden kimsenin haberi olmayacak ona göre. Herkes gözünü dört açsın. Hata yapanı affetmem. Acele et, gidiyoruz.
Türk kamyonları Doruk'a ne taşıdı? Bu cipler, bu silahlar bizzat Amerikan konteynerlarından çıkıyorsa, Amerikalılar Kuzey Irak'a silah işini yüzde yüz birilerine ihale etmiştir. Peki bu ben değilsem kim? Orhan!
Efendim abi.
Birileri arkamızdan kuyu kazıyor Orhan. Bizden habersiz silah işi yapıyor.
Kimse cesaret edemez buna abi.
Etmiş işte Orhan! Birileri yatağa düştük diye toprağa düştük zannetmiş Orhan. Araştırın. Bizim arkamızdan kim kumpas kuruyor? Kim dalavere çeviriyor? Kim gümrüklerden serbest geçiş sağlıyor? Hepsini öğrenin.
Bu tek kişinin işi değildir Orhan. Amerikalılar işlerini riske atmaz. <laughs> Arkamdan söhem kurmuşlar.
Bugüne kadar mallarını hep biz geçirdik abi. Niye başkasına güvensinler ki?
Lazia'nın gemisi batmaz. Ama takip edilir. Bu gemi belirsiz Orhan. Lazia bile kimin gemisidir bilmiyor. Doğru zamanda doğru iş yapıyorlar. Ama yanlış adama yanlış yapıyorlar.
Ölecek lan herif. Oradan indirin.
Nasıl olsa öldürmeyecek miyiz? Neyi bekliyoruz? Ver ver şu sandalyeyi.
Burnunu kendinden büyük işlere sokma.
İndir.
Ne zaman öldürün derlerse o zaman öldürürüz.
Kaldır.
Sana baktıkça, seni sevdikçe, senin beni sevdiğini gördükçe... Sanki biz hiç yaşlanmayacağız. Hep böyle kalacağız sonsuza kadar. Biz hiç ölmeyeceğiz.
Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım.
Polat'ı kurtarmadan çatışmaya girmemeye çalışın Memati. Olur da Şevko birinin karşısına çıkarsa sakın sıkmasın. O puştu kendi kanında boğacağım.
Abi bu Şevko'yu öldürdüğümüzde ortalık çok karışacak.
Bizim rüzgarımız bir essin de sonra fırtına mı çıkıyor, tufan mı çıkıyor bakarız. Hayırdır oğlum? Ben ne zaman adam öldürmeye kalksam sen siyasete başlıyorsun lan.
Yok be abi. Gelin ata binmiş ya nasip demiş.
Ulan yoksa Şevko bize bizim usulde tuzak mı kurdu? Gerçek polis mi bunlar?
Gerçek polis abi. Bizimkiler gibi İtalyan ayakkabı giymemişler.
İyi günler. Arabadan iner misiniz lütfen? Kimlikleri de alayım.
Ruhsatlı silahım var.
Benim de.
Silahlar lütfen. Ruhsatlar lütfen.
Dejavu mu lan Memati?
O ne abi?
Boş ver. Şaka gibi ya.
Süleyman Çakır.
Benim evet.
Hakkınızda gıyabi tevkif var. Karakola kadar bize eşlik edeceksiniz.
Ne tevkifi, neden?
Biz de bilmiyoruz efendim. Karakolda öğreniriz.
Allah kahretsin, tam günü tam saati.
Buyurun gidelim.
Başlayın. Sen Çakır'ın hayatını kurtardın ama... Bak, Çakır senin için kılını kıpırdatmadı.
Canı sağ olsun.
Çakır da bekliyordum çifte bayram yaparım diye ama içeri almışlar. Artık bayramı seninle yapacağız. Var mı son bir isteğin?
Yüzünü gördüğümden beri bir tek isteğim var.
Neymiş?
Canını almak.
Nasip değilmiş be gülüm. Sana ölmek için yalvaracağını söylemiştim ya. Vazgeçtim. Bir kaşık suda boğulduğunu görmek daha keyifli. Başlayın. İşinizi bitirip denize atın. Ortalıkta delil bırakmayın. Beni polislerle uğraştırmayın.
İçeride altı kişi olacak. Kimsenin kılına zarar gelsin istemiyorum. Herhangi bir silah sesi duymak istemiyorum. Sakın çatışma çıkarmayın. Gidin içeri girin, rehineleri alın ve çıkın. Hadi bakayım.
Bir buçuk dakika. Aferin aslanlarım. Bir eksik var.
Rehinelerden bir eksik var. Operasyon başarıyla tamamlandı komutanım.
Çok güzel. Emin İzzet nerede?
Dün gece götürdüler.
Yerini biliyor musunuz?
Hayır.
Peki size geçmiş olsun. Dönüyoruz.
Nereye?
Memlekete, Türkiye'ye.
İki buçuk dakika oldu, herifte hala tık yok.
Müsaade et şunun kafasına bir tık sıkayım.
Oğlum gideceğin yer daha eğlenceli bir yer değil. Dur şurada bir şey seyrediyoruz.
İki otuz dört. Dal!
Üç buçuk dakika.
Dört dakika. Fena değil.
Daha iyisini yapabilirim.
Daha iyisini zorda kalınca yaparsın.
Beş dakika. Ne ciğer varmış be. Yazık oldu.
Daha iyisini yapabilirim.